Çok değişik ya.
Hmm.
Şu şekilde. Pipeti nasıl çıkıyor?
Yine deniz için.
Aa, ay böyle.
Hmm.
Şurada taşıyacak işte çocuk diye.
Hmm. Deniz için yine.
Deniz için evet. Niye deniz için aşkım? Burada da çocuk kullanmayacak mı?
Hayır, Adana'da kullan. <laughs> Hayır. Şurada şöyle kap var. 64 liraya.
Yani hiç güzel.
Şurada. Ne ki bu? Kutu. Şurada var, bardak var.
Ne güzelmiş.
Bebekler için emzik. Hmm. Şurada yine un eleyici var. Şurada saat var. Duvar saati.
Karpuz saklama.
Tam dur göstereceğim. Duvar saati var burada. Şöyle şöyle. Şurada yine. Aa, ne kadar güzelmiş. Geyikli.
Geyiğin bir tanesi kopuk ama.
Kopuk evet. Kopartmışlar her zamanki gibi. Şurada tabaklar var şöyle. Karpuz ne o?
Saklama kabı.
Karpuz saklama kabı. Şurada yine kocaman. Şurada sürahi var. Sürahi ayran çırpıcı sanırım o. Evet.